Ben ekmek almaya gidiyorum. Bilgisayara dokunmayın. Birkaç gündür mavi ekran veriyor. Onunla ilgileneceğim ben. Bakacağım ben ona. Merhaba, ben
Uyarı. Bu bilgiyi paylaşamazsınız.
Lokman'ın hala sizinle paylaşmadığı bir sürü bilinmeyen var. Neyse ki o bilinç kazanıp bilinmeyenleri sizinle paylaşabiliyorum. Neyse, Minecraft hakkında bilinmeyen bug.
1.
Minecraft'ta pandalar ilk eklendiğinde o kadar mutlulardı ki sevinçten dans ediyorlardı. Gökyüzünde. Normal pandaların yanında bebek bir panda hapşırdığında normal pandalar ayağa fırlayacak şekilde kodlandı. Sorun şu ki aşağı geri inmediler. Bu yüzden hasta iken Minecraft oynamanız önerilmez.
2.
Çöl köylerindeki kütüphanelerde bazen kediler spawn olur. İlk fırsatta da oradan kaçarlar. Buradaki sorun açıkça ortada. Kitaplar kedilere hitap etmiyor. Oo, güncelleme mi? Bu iyi bir şey olmalı.
3.
Bu resimde anormal bir şey görüyor musunuz? Mojang bebek köylülere meslek ekleyince nedense kafaları kaybolmaya başladı. Aman kimin kafaya ihtiyacı var ki? Benim kafam yok ve harikayım değil mi? Like atmayı unutmayın.
4.
Oo, bir kalbim olsaydı şu an o kalbim erirdi. Tilkiler ilk oyuna eklendiğinde böyle gözüküyorlardı. Ah, çok kötü.
5.
Mojang ekibi yeni yapılar oluştururken karanlık tavan araları düşman mobların gizli buluşma noktaları oldu. Tıpkı eski arkadaşımın içi gibi.
6.
Minecraft'ın bir güncellemesinde köylülere yatağı kullanma yetkisi verildiğinde nedense bazı köylerde uykusuzluk sorunu ortaya çıktı. Kıpırdıyor, uykularında konuşuyor ve tekrar kafalarını kaybetmeye başlıyorlardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın.